Kardan adamın güneşle dansı. Karlı bir kış sabahıydı. Minik kardan bembeyaz karların ortasında duruyordu. Burnunda bir havuç, gözlerinde kömürden parıltılar vardı. Karlı dünyasını çok seviyordu. Ama her sabah gökyüzünde parlayan büyük, sarı bir şey görüyordu. Güneş. Güneş yükseldikçe kardan kendini biraz daha küçülmüş hissediyordu. Bu güneş, benim kar dünyamı eritmek istiyor olmalı, diye düşündü. Kardan kar dünyasını korumak için bir plan yapmaya karar verdi. İlk olarak güneşi durdurmak için büyük bir kar topu fırlatmaya çalıştı. Ama kar topu güneşe ulaşamadan yere düştü. Sonra dallardan kocaman bir şemsiye yapmayı denedi. Şemsiyeyi açtı ama güneşin ışınları yine de her yerden sızıyordu. Kardan iç çekti. Güneş çok güçlüydü. Bir gün küçük bir kuş olan Cıvıltı, Kardan'ın yanına kondu. "Neden bu kadar üzgünsün Kardan?" diye sordu. Kardan, güneşle olan savaşını anlattı. Cıvıltı gülümsedi. "Güneş kötü değil ki Kardan. O, her şeyi ısıtır ve büyütür. Onun sayesinde çiçekler açar, meyveler olgunlaşır." Kardan şaşırdı. Güneşin sadece karları eriten bir düşman olmadığını hiç düşünmemişti. Cıvıltı, Kardan'ı eriyen karların altında yeni filizlenen bir çiçeğe, Filiz'e götürdü. Filiz, güneşe doğru uzanıyordu. "Güneş olmasaydı ben büyüyemezdim," diye fısıldadı Filiz. Kardan, güneşin aslında bir dost olduğunu anlamaya başlamıştı. Günler geçtikçe kardan küçüldü, küçüldü. Ama artık üzülmüyordu. Çünkü biliyordu ki, eriyen her damlası toprağa karışacak, Filiz gibi yeni hayatları besleyecekti. Sonunda, kardan tamamen eridi ve toprağa karıştı. İlkbahar geldiğinde, kardanın durduğu yerde rengarenk çiçekler açtı. Kardan, şimdi de o çiçeklerin bir parçasıydı, güneşle birlikte yeni hayatlar yaratıyordu.